Kıymetli izleyenler, hepinize merhabalar. İYİ Parti Kayseri ve Gaziantep teşkilatlarında aralarında kurucu ve yönetim kademesinde görev almış isimlerin olduğu 15 partili, Türk milliyetçileri ve Türk milliyetçiliği dışlanır hale gelmiştir diyerek istifa etti. İstifa metni hazırlayan 5 isim şu ifadeleri kullandı. İYİ Parti, Türkiye Cumhuriyeti Devleti kurucu değerlerini benimseyen, bütün vatandaşlarımızı hiçbir ayrım yapmadan kucaklayan bir milli ve milliyetçi parti olarak biz Türk milliyetçilerinin öncülüğünde kurulmuştur. Ancak gelişen süreçte partinin kuruluş ilkeleri unutulmuş, Türk milliyetçileri ve Türk milliyetçiliği dışlanır hale gelmiştir. İstifa metninde partiye sızma girişimleri olduğuna yönelik iddialar karşısında hiçbir adım atılmadığını da belirten partililer, genel merkez ve ileride partiye sızma teşebbüsleri hakkında İYİ Partili vekil ve yöneticileri tarafından uyarılar yapılmasına rağmen dikkate alınmamış, İYİ Parti milliyetçi olmaktan uzaklaşmıştır. Bu konularda uyarılar yapanlar dikkate alınmadığı gibi, aksine haklı olarak uyaranlar haksızca suçlanmıştır. Parti kurumsallaşamadığı gibi tek adam ya da bir grup zümrenin antidemokratik uygulamalarının merkezi haline gelmiştir ifadeleri kullanıldı.